Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyamıza destek veren, bir emoji ile de olsa destek veren herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Ee, şimdi tabii ki her zaman olduğu üzere bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şunları alalım bakalım. Tam şu anda neler hissediyor? Tam şu anda neler hissediyor? İlk kartımıza bakacak olursak karşınızdaki kişinin aranızdaki durumla ilgili şu anda bir egolu yaklaşım içerisinde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bu ego durumu tabii ki kendine göre, kişinin kendisine göre değişebilir. Kimileri der ki aa, ben kimsenin ayağına gitmem, şöyle havalıyım, böyle havalıyım diye olabilir. Kimileri de küsmüş ya da kırgın olmuşsunuzdur, geçmişte bir ilişkiniz vardır ve ilk adımı atmam diyebilir. Hatta belki de haksız olduğunu bilse ya da düşünse dahi arkadaşlar. Ee, bazı insanlar burnu düşse bile yerden almaz. Öyle bir karakter olabilir karşınızdaki kişi. Bakalım. Büyük Arkana Dünya kartı ile beraber sanki bu ego temelli olarak karşınızdaki kişi şu anda farklı bir yöne doğru giden bir hali var arkadaşlar. Yani zıttınız do- yöne doğru gidiyor sanki. Hani gittikçe böyle bir uzaklaşıyor. Ama bakın burada altında yatan sebep gurur ve ego. Hani daha çok istemesinden, bu durumu istemesinden, yaşamak istemesinden ziyade gururundan dolayı uzaklaşıyor. Hani şey olur ya, bir çift düşünün, kavga ettikleri zaman işte yatakları ayırması gibi. Aynı onun gibi. Sanki aranızda hiç isterseniz bir türlü başlayamamış olsun. Kendine göre ben adım atmam, o bana gelsin olabilir. Ben özür dilemem, o gelsin olabilir. Böyle bir uzak yöne doğru giden bir hali var gibi gözüküyor karşınızdaki kişide arkadaşlar. Hemen yardımcı destelere bakalım. Tam şu anda neler hissediyor? Neler hissediyor?
Evet, bakın sınır koymuş vaziyette şu anda. Uzlaşmacı davranmayan, kendi kendine sınırlar çizmiş, belli bir X konusu hakkında örnek veriyorum anlaşamıyorsanız işte taviz vermeyen, kendine göre böyle bir geçişi yasaklamış, yasak koymuş, hal ve hareket içerisinde gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Tam şu anda neler hissediyor? Hmm. Sizden romantik bir teklif beklentisi içerisinde olabilir ya da sizden erkek olan taraf olsa bile romantik bir jest beklentisi olabilir arkadaşlar. Yani e, şu anda sana sınırlar çizdim, bak ben de sana soğuk davranıyorum, gururlu, egolu davranıyorum. Anca böyle bir şeyle gelirsen bana neden olmasın ya da bana bunu duygularını gösterirsen e, ya da ne bileyim şu X konusu hakkında sen özür dilersen ya da en azından dediğim gibi hani biraz cinsiyete göre, göre değişir ya teklifler. Teklifle gelmesen bile e, bana olan duygularını, ne bileyim zaafını göstersen gibi sanki bir durumda karşınızda. Bunun beklentisi içerisinde. Kupa şova, ya pardon, yaveri kartıyla beraber aranızda aslında bakın romantik ve duygusal bir teklifin aslında yaşanmasını istiyor. Hele hele zaten kadınsa sizden böyle bir romantik ve duygusal bir teklif bekliyor olabilir arkadaşlar. Aksi takdirde size sınır koyan kendine göre bir hal içerisinde olabilir. Erkek de olsa aslında aranızda dediğim gibi bu romantik ve duygusal teklif o yaşanmasını istiyor. Ve bakın Büyük Arkana Aşıklar kartıyla aslında sizinle aşk dolu bir ilişki içerisinde, bir paylaşım içerisinde olmayı bir yandan istiyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Ama dediğim gibi işte burada gurur ve ego devreye giriyor gibi gözüküyor. Aranızda bir takım suçlayıcı enerjiler devrede olabilir. İşte bakın bu da yine ego enerjisinin açıkçası e, yansıması olabilir. Yani her iki tarafında birbirine böyle bir sınır çizdiği, her iki tarafında belki de birbirine suçlayıcı, parmakla gösterici enerjilerle yaklaştığı bir durum olabilir. Ya da en azından karşınızdaki kişi sizden böyle bir enerji alıyor olabilir. Ve şöyle diyor, aramızda bu parmakla gösterici, suçlayıcı enerjiler keşke olmasa, keşke gurur ve ego da olmasa, duygusal ve romantik bir şekilde bu ilişkiyi yaşayabilsek. Bunu çok isterim. E, unutmayın, istekler ve eylemler arasında çok büyük farklar olabilir arkadaşlar.
Evet bakın. Bu aşkı yaşamak istiyor sizinle karşınızdaki kişi arkadaşlar. Ama dediğim gibi suçlayıcı enerjiler olmadan. Ama kendisi tabii ki kendisi de farkında olabilir. Gereksiz yere bazı şeyleri gurur ya da ego yaptığını aynı zamanda. Yani arada hiç kimsenin suçlayıcı enerjilerde bulunmadığı, bu aşkın potansiyelini yaşayabildiği, aslında romantik bir birliktelik içerisinde sizinle olabilmeyi istiyor. Gururundan bununla ilgili adım atmıyor olsa bile karşınızdaki kişi arkadaşlar. Sizde de derin bir sessizlik var. Açıkçası gizemli bir yapınız, gizemli bir yaklaşımınız var arkadaşlar. Ve bu durumu karşınızdaki kişi de sanki aynı zamanda böyle gözlemliyor. Yani aranızda evet bu kişiyle bakın gerçekten derin bağlamda telepatik bir bağ var. Ama gerçek sözel bağlamda geçmişte yapıyor olsanız bile şu anda siz de yapmıyorsunuz. Şu anda siz de derin bir sessizliktesiniz. Şu anda siz de konuşmuyorsunuz. Ve hatta kendinize göre belki de bilgece bir takım çözümler ve yollar bulmaya çalışıyorsunuz. Ee, belki sezgilerinizi dinlemeye çalışıyorsunuz, rüyalarınızı dinlemeye çalışıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Evet ve Kılıç Kraliçesi kartıyla onun da aynı zamanda gözlemlediği şekilde bir soğuk enerjiniz var arkadaşlar. Olabildiğince sanki ya da en azından karşıdan böyle gözüküyor, öyle söyleyeyim. Sessiz, derinde mesafeler koymuş, e, ne bileyim duygularıyla hareket etmeyen, daha çok işte incinmemeliyim, bana hata yapılmamalı ya da buna tekrar izin vermemeliyim hal ve tavrı içerisinde olan e, sanki bir yaklaşımınız var ve karşınızdaki kişi de sizden sanki böyle bir enerji alıyor arkadaşlar. Ay. Çünkü aptal konumuna düşmeyeceğim ya da bir daha aptal konumuna düşmeyeceğim diye bir kararlılığınız var Kılıç Kraliçesi kartıyla beraber. Bir daha ne bileyim sana aldanmayacağım. Bir daha seninle ilgili büyük beklentilere girmeyeceğim. Bir daha hayal kırıklığına uğramayacağım. Beni yanlış yöne yönlendirmene izin vermeyeceğim gibi sanki bir tavır içerisindesiniz ve tek kendinizi bir saçma konuma düşürmemek için de dediğim gibi arkadaşlar içgüdülerinizi, rüyalarınızı vesaireyi aynı zamanda dinliyor olabilirsiniz e, bu dönem içerisinde. Hmm. Karşınızdaki kişiyle bakın Evet, anıları unutmuyor olabilirsiniz. İster büyüğünden ister küçüğüne karşı olsun, küçüğüne doğru olsun. Ee, geçmişi, e, herkesin senaryosu, herkesin anı derecesi biliyorsunuz değişebilir diyorum her zaman. Kiminiz daha bakışıyorsunuzdur, kiminiz geçmişte bir ilişki yaşamışsınızdır. Ama özellikle geçmişi, anıları evet çok fazlasıyla düşünen bir haliniz var. Ama aynı zamanda kimileriniz özellikle bu anılara bakarken geçmişteki o e, ne bileyim kendinizden taviz vermiş, hayal kırıklığına uğramış, saçma konuma düşürmüş halinizi görüyor olabilir ve buna artık düşmek istemiyorum şeklinde bir kılıç kraliçesi modunda takılıyor olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Geçmişe bir bakışınız var yani. Karşınızdaki kişi bu dönem bu ilişkiyle ilgili büyük, köklü, önemli kararlar verme aşamasında. E, fakat bu kararlar adı üstünde, onun gözünde bayağı bir baba kararlar, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu kararı vermekte çok kolay bir dönem geçirmiyor olabilir. Tılsım üçlüsü kartıyla bu dönem kendine göre çevresindeki insanlardan yardım alıyor, akıl alıyor, destek alıyor olabilir. Ama buradaki ve o büyük karar bu kişinin gözünde sizinle ortaklaşa bir enerjide, fikir birliğinde, emek birliğinde olup olmamak. Bunun için bir şeyler yapıp yapmama konusunda karar vermeye çalışan ve bu kararlar onun gözünde dediğim gibi büyük bir enerjiye sahip bir pozisyonda karşınızdaki kişi. Çünkü neden büyük kararlar arkadaşlar? Çünkü şımarık prenses enerjisini göz ardı edemiyor kendisi. Yani yine burada aslında bir nevi kılıç beşlisi enerjisi devreye giriyor. Aman hata yapmamalıyım. Sürekli sizden, e, sizinle ilgili bir talepkar bir enerjisi olabilir. Sürekli siz daha çaba sarf edeceksiniz. Belki de buna alışmış, hatta alıştırmış olabilirsiniz bu kişiyi arkadaşlar. Belki de genel karakteristik özelliği bu. Pohpohlanmasını, pohpohlanmayı seven, peşinden koşulmasını seven biri olabilir. O yüzden şimdi karar vermeye çalışıyor sizinle ortak bir paydada buluşabilmek, işbirliği içerisinde olabilmekle ilgili ama bu karar dediğim gibi onun gözünde büyük ve köklü bir karar. Çünkü kendini çok fazlasıyla önemsiyor. Böyle bir durumu var. Evet ve bakın sizinle ilgili işte o ortaklaşa konuyla ilgili adım atmak ve bu konuda karar vermek bu kişinin gözünde kumar oynamak gibi. Çünkü neden? Karizması çizilebilir. Çünkü neden? İstemediği bir cevapla karşılaşabilir. O yüzden de arkadaşlar bu kumarı oynayıp oynamama konusunda şu anda kararsız karşınızdaki kişi.
Değnek beşlisi kartıyla bakın şu anda inatçı tavrıyla aranızdaki çatışmalı durumu hala devam ettirmek isteyen, hatta belki de bu çatışmalı enerjiyle kendi isteklerini size kabul ettirmek isteyen bir hali olabilir karşınızdaki kişinin. Yani bak benim dediğime geldin, bak önce sen taviz verdin, bak bu konuda ben haklıydım e, gibi bir durumda. Belki işte bunu bakın aslında içten içe sürdürmek istemese bile sürdürmek istiyor. Buradaki farkı anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Ne demek sürdürmek istiyor, istemese bile sürdürmek istiyor. Yani burada sürdürmek istemesi enerjisi ağır basıyor. Aslında içten içe bakın barışmak ya da uzlaşmak isterken. Şimdi kimileri aynı zamanda ailenizi, gelenekleri, farklı gelenek ve görenekleri e, rakip olarak kendine görüyor olabilir. Kimisi hayatınızda başka biriyle ciddi bir ilişkiniz olduğunu düşünüyor ve bunu kendine rakip olarak görüyor olabilir. Ama genel itibariyle sanki ciddi bir ilişkiye başlamak, ilişkiyi bir üst aşamaya çıkarmakla ilgili sanki fikir ayrılıklarınız var. Bunlar konuşulmamış olsa bile ve burada hala e, bu çatışmalı enerjiyi bir noktada sürdüren bir yaklaşım içerisinde karşınızdaki kişi arkadaşlar. Kendine göre pragmatik olmak istiyor. Kendine göre benim çıkarıma en uygun nedir? Ee, ne yaparsam olur. Benim çıkarıma en uygun olan şu anda atıyorum bu ciddi ilişkiye başlama mevzusuyla mücadele etmektir. Benim çıkarıma en uygun olan ne bileyim ailesini değil beni tercih etmesidir. Geleneklerini değil beni tercih etmesidir. Ko- işte kocasını ya da karısını, eşini tercih etmesi değil beni tercih etmesidir. Bu rekabet duygusundan benim çıkarıma olan enerjiler ne olur? Bunu elde etmek isteyen, bu yönde bir bakış açısı olan, yararcı bir bakış açısı olan hali var karşınızdaki kişinin. beş sayısı çok önemli arkadaşlar. Hmm. Bu arada size bakın gizli bir hayranlığı var ve bu hayranlığı işte o dediğine gelene kadar, e, ne bileyim inat ettiği şeyi elde edene kadar, istediği şekilde ya da elde edene kadar bu hayranlığı gizli tutmak istiyor karşınızdaki kişi. Evet, seni beğeniyor olabilirim. Evet, senin için yanıp tutuşuyor olabilirim ama bunu asla bilmeyeceksin gibi e, sanki bir enerjide. Şu anda böyle bir gizli gizli stoklama modunda takılmayı demek ki daha olgunca buluyor kendine göre karşınızdaki kişi. Herkesin kendi tercihi tabii ki. Son sıraya bakalım arkadaşlar. Değnek onlusu kartıyla beraber aslında bakın kendisini size dair bu ilişkiyle ilgili büyük bir baskı, stres ve yük altında hissediyor sevgili arkadaşlar. Bir şeyleri çok kafaya takıyor olabilir.
Evet, kılıç dokuzlusu. Bakın, geçmişiniz olsun ya da olmasın, geçmişiniz varsa geçmişinizle ilgili, yoksa da bir türlü başlatamaması, gururu, egosundan bir türlü vazgeçememesi, sizi istediği şekilde elde edememesiyle ilgili büyük pişmanlıklar, vicdan azabı, yetersizlik duygusu ve kaygı bozukluğu içerisinde aslında karşınızdaki kişi. Ve pişmanlıklar, vicdan azabı, yetersizlik duygusu bu kişinin omuzlarında e, çok büyük bir baskıya, strese ve yüke sebep oluyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar. Yani öyle sandığınız kadar rahat biri değil. Ama hem size hem kendine zindan ediyor olabilir tabii ki. Bakın, evet, şu anda yakalaması zor, elde e, avuçta tutması zor bir enerji sergiliyor. Bağımsız ruhlu biri olabilir ve bağlanmak konusunda sizi elde edebilmesinin tek yolunu bağlanmaktan geçtiğini biliyor ve özgürlüğü ve sizin aranızda sıkışmış olabilir. Bunu size veremedikçe bunun pişmanlığını, vicdan azabını çekiyordur ama ne yapsındır, ıssız adamdır. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir karakteri olabilir. E, ya da işte geçmişteki ıssız adam değildir ama geçmişte yaptığı o hatalar, pişmanlıklar ve vicdan azabıyla yüzleşmemek adına şu anda kaçan, süzülen, havalara doğru uçan bir enerjisi olabilir. Her halükarda böyle bir yakalaması zor bir enerjisi var şu an için karşınızdaki kişinin sevgili arkadaşlar. Son karta da bakalım. Ay, bu buraya değildi, pardon. Gerçi fark etmez ama. Evet, bakın. Yani şimdi bu kelimeyi nasıl çevirebiliriz arkadaşlar? Anlamsal olarak söyleyeyim. Hani güya kendi gururu, kendi onuru, kendi bütünlüğü, kendi duruşu. Anlatabiliyor muyum? Taviz vermemek. Ee, bu tarz enerjiler fazla takık gibi gözüküyor bu kişi arkadaşlar. Ee, ve bu tarz enerjilere takılmak aslında dedim ya az önce hem kendine hem size zindan ediyor durumu. Ee, aman ben gururumdan, egomdan, egomdan taviz vermem, aman şartlarım budur, aman duruşumu bozmam gibi gibi yaklaşımlar işte elle avuca sığmaz bir enerjiye sebep oluyor karşınızdaki kişide. Aslında aranızdaki durumun başlamamasından, bitmesinden ya da olduramamaktan kendi de mutlu değil. Bir yandan e, yani e, bazı insanların e, hep söylediğim gibi ruhu şeydir arkadaşlar, rahatsız demeyeyim de yani kaostan beslenir. Sizi ister ama tam manasıyla size de açılmamalıdır, sorumluluk almamalıdır. Güzel bir şeyi sabote eden enerjiler de olur bazı insanlar. Sanki bu kişinin böyle bir rahatsız tavrı var gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar açıkçası. Ruhu şey, en azından şu an için. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.